Hadi oyalanma, hadi çok işimiz var da.
Çorabım yırtık.
Oğlum aklımı aldın ya.
Sen giyiyorsun lan çoraplarımı.
E, çorabım yok.
Çoraplarımı giyme. Benim çoraplarımı giyme.
Pis pis çoraplar. Ya yürü git.
Giyme. Giyme çoraplarımı, bıktım senden artık.
Çorabım yok.
Keşke gitsen artık.
Ya pis çorapların git bana şey yapma ya.
Yeter ya.
Ya hadi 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 hadi.
Dolap mı burası? Burası dolap mı?
Bakın böyle. Buraya bak.
Allah.
Poz ver.
Öyle değil, yandan böyle.
Ha şu şekil.
Heh. Bırak bana kendini.
Sabit'in gitmesi lazım şimdi.
Nereye?
Sana ne ya?
Senin yüzünden böyle davranıyor. <laughs> Gerizekalı.
Gayet temiz bu arada.
Iy, ıy. Evrimini tamamladıysan günaydın canım.
<laughs> Günaydın aşko.
Oh. Hadi kalk artık. Aha mesaj geldi. İnşallah Sare'dendir. Affetti gibi beni bu aralar. Ayça'ymış.
Ayça teyze oğlum. Ayça teyze. Ayça deme artık şu kıza. Ayça teyzesi.
Konuşmamız lazım, önemli bir durum var.
Ne ki oğlum bu bu kadar önemli sabah sabah?
Bilmiyorum. Tuhaf.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kesin seninle miras mevzusunu konuşacak ha. Görürsün. Cadı oğlum senin bu teyze.
Allah oğlum benim parada pulda gözüm yok. Aklım da yok. Ben dedemi buldum ya. Sen ne dedin az önce?
Hı?
Ne dedin?
Cadı dedim.
Hı, cadı.
He cadı.
Sen benim teyzem hakkında nasıl cadılıma konuşuyorsun?
Yavaş.
Ha? Nasıl cadı dersin ha?
Vay.
Sen nasıl boğarım. Seni boğarım ha.
Oğlum.
Teyzem lan.
Vay kalleş vay seni. Vay kalleş. Cadı teyze için kardeşini zatan kalleş zıpkın ha. Koçum benim.
Bak hala cadı diyorsun. Sen nasıl konuşuyorsun?
Ha.
Ha? Nasıl? Oğlum bak boğarım seni ha.
Oğlum. Tamam lan tamam.
Boğarım bak ha.
Tamam git tamam. Cadım adı değil teyze kuzusu seni. Tamam. Cadım adı değil güzel kız tamam. Hoş kız. Bayağı hoş kız.
Şş, sen benim teyzem mi yürüyorsun? Ha?
Yok canım, ne alakası var ya?
Sen benim teyzem mi yürüyorsun? Sen benim teyzeme mi? Ha, boğarım. Teyzeme teyzeme Aa!
Oğlum acıdı, burnum acıdı.
Bırak! Isırma kafamı! Mercan! Aa! Mercan! Mercan!
Gülayşem, ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum Gülayşem. Gülayşe Barbar'ın. Gülayşe, kız ben seni çok seviyorum. Sen boşuna kendini üzüyorsun. Ben de kendini boşuna üzüyorsun Gülayşem. Gülayşem ben senin gözlerini görmek istiyorum. Gülen gözlerini, gülen yüzünü görmek istiyorum Gülayşem.
Bravo, bravo. Helal olsun be.
Altın kuş ödülü bu sene Sabit amcamın.
Mis. Bitti. Sensin.
Buyurun beyefendi.
İyi iyi güzel tamam. Gülayşe'nin karşısında da aynen bunları söyleyeceğiz bak. Tuvaletten çıktığı zaman, mutfağa gittiğinde, salonda malonda her yerde, her gördüğünde Barbar'ı görecek böyle. Ondan ayrı kalamadığını hissedecek.
Ya oğlum işe yarasın da bu. Yani aralarındaki buzlar, yağlar, onlar bunlar ne varsa erisin gitsin yok olsun artık yani.
Eriyecek, eriyecek. Bu olmazsa başka bir şey, bu olmazsa başka bir şey. Öyle ya da böyle barıştıracağız Barbar'la Gülayşe'yi.
Barıştıracağız. Barışsınlar, Sabit barıştıracak onları.
Gülayşe belki. Tak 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 tak.
Yav, yav, yav Gülayşe yürü.
Ya Gülayşe. Aa bak, şşş, kapı açık, kapı açık çıkmış.
Sabit duydu. Önce bir kapı açıldı. Sonra bir kapı daha açıldı, kapandı. Gülayşe banyoda.
Bak hadi gidelim.
Ne oluyor lan? Oğlum manyak mısınız lan? Bu ne hal?
Ee, Barbar Ali'den adım bekliyor.
Evet.
Ali Barbar'a sırtını dönmesin.
Ya Ali abi, bak öyle anlamadan dinlemeden evden kovdun ya beni. Çok gönül koydum ha sana.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Komik mi lan bu yaptığınız? Çıkarın lan şu herifin suratını yüzünüze. Çıkarın.
Ne dalgası kurban oldum ya. Gülayşe için şey ettik biz burada yani.
Aynen abi, belki hani yüzü güler dedik, yüreği ısınır yine Barbara, yine barışırlar dedik. Banyoda o var sandık.
Lan benim akılsız kardeşlerim. Bu iş böyle maskeyle taklitle olacak iş mi lan?
Başka çaremiz mi var abi? Ha? Öyle elimiz kolumuz bağlı oturacak mıyız senin gibi?
Ne biliyorsun lan? Ne biliyorsun lan eli kolu bağlı oturdu mu? Konuştum Gülayşe'yle. Barış kocanla gönül koymam ben sana dedim. Ama kız Nuh diyor, peygamber demiyor oğlum.
Barbar'la da bir konuşmayı deneseydin abi.
Olmaz. Tepemin tasını attırma hadi. Çıkarın şunu. Kaldırın şu maskeyi.
Ya, ya Ali abi.
Ali abi.
Ya Ali abi.
Bak çok iyi oynuyor.
Abi bak bir dinle abi. Ali abi bak bir şey diyeceğim.
İşte bak bir yapsın.
Ali abi bir şey diyeceğim.
Yap yap yap. Ali abi bak.
Bak kendini arar.
Ya şu kapılara vurmaları bitmiyor ha. Vallahi delireceğim şimdi yani. Çıkar çıkar. İş. Kız kaçırdık bu adam yüzünden.
Mutfağa iniyor, mutfağa iniyor, su içmeye iniyor. Biz şimdi aşağı ineceğiz. Açacak kapıyı, bizi görecek, hadi. Bizi değil, Barbar'ı görecek.
Yapma ya.
Çok zeki bu çocuk biliyor musun?
Müthiş ya.
Ya sana hayranım ha.
Hadi.
Tak maskeni.
Hadi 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 hadi.
Tamam hadi yürü. Hadi buyurun beyefendi.
Hadi Gülayşe, hadi Gülayşe.
Ay. Of.
Şimdi Gülayşe çıkar çıkmaz etrafını saracağız, tamam mı? İlk kimle göz göze gelirse o konuşmaya başlayacak ona. Sesinizi de biraz Barbara benzetmeye çalışın. Tamam mı? Öyle mıy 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 konuşmayın. Hadi bakayım.
Yapacağız işte bir şeyler, bekle.
Ya Gülayşem benim Barbar'ın.
Lan oğlum ne değişik değişik konuşuyorsun lan böyle. Şş. Kara. İyi misin lan, kendinde misin? Şş. Sabit. Zıpkın. Oğlum iyi misiniz lan bu evin içinde böyle deli deli geziyorsunuz? He?
Ne delisi ya? Ne delisi abi? Gülayşe için bir şeyler yapıyoruz burada, Allah Allah ya.
Lan ben daha demin demedim mi oğlum size maskeyle taklitle bu işler olmaz, bunları ortalıktan kaldırın diye. Oğlum lan sanki hiç derdimiz yokmuş gibi bir de sizle uğraşıyoruz ya.
Ya abi sen niye bizle uğraşıyorsun? Bir işine bak sen ya. Tamam Allah Allah biz elimizden geleni yapıyoruz.
Lan oğlum hiç düşünmüyorsunuz mu lan, iki tane yaşlı insan oturuyor burada. Ben bile görünce korktum lan sizi. Maazallah sizi böyle görse ne olur? Ekmek aldınız mı?
Almadık.
Almazsınız. Bunlarla uğraşacağınıza bir fırına uğrayaydınız ya.
Ya alacağız diyorum abi, alacağız ya. Oldu mu lan? Aynısı.
Gerek yok lan. Şu maskaralığı bırakın yeter.
Ya üf, git artık ya. Allah.
Ya böyle var ya bak, bütün hevesimi falan böyle yerlere yıkıyor.
Konuş sen Ali Efendi, konuş, konuş. Niye çıkmıyor bu kız mutfaktan ya?
Burada mı kız onu da bilmiyor. Sabahtan beri diktim buraya. Uyudu belki de kız. Burada eşek gibi durduk bekliyoruz resmen ya. Aklımı yiyeceğim ya.
Gelir şimdi ya.
Allah'ım! Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Gülayşe!
Ya deli misiniz oğlum siz? Ay yüreğim ağzıma geldi.
Ablam tamam
Allah kahretmesin.
Hayır.
tamam tamam.
Siz de çek elini.
Ya bak biz şeyden Gülay...
Tamam gel.
Çıkartın şunları.
Bu ne ya? Geç şöyle otur tamam gel. Ay tamam ablam gel.
Yandım.
Ya yüreğim ağzıma geldi. Yapılacak iş mi?
Yani evet ya doğru söylüyor ablam. Otur.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Allah Allah ya.
Cano. Ya biz...
Ne ne?
Neyse sen iyi misin canım? Kusura bakma vallahi kusura bakma özür dileriz ya.
Ya abla kusura bakma biz bu cadıyı bekliyorduk aslında ya.
Ya Allah Allah ya. Ya ya ablam korkudan bebeğini düşürseydi ne yapıyorsunuz ya siz?
Yok niye düşürsün ki?
Lan! Ne diyorsun? Lan! Lan ben size ne diyeyim lan? Lan ben sizi ne yapayım oğlum Mercan'ım? İyi misin Mercan?
İyiyim iyiyim Halim, bir şeyim yok. Ah! Ah tekme attı, hissettin mi?
Vallahi hissettim. İyi çok şükür.
<laughs> İyi iyi. Gördünüz mü, o da korktu.
Hı. Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Barbar.
Allah Allah hadi ya.
Oğlum ne dedim lan ben size? İnsanlar korkar demedim, bunları ortadan kaldırın demedim mi lan? Hadi bebeğe bir şey olsaydı.
Hı. Ne bu kara?
Neye benziyor? Barbar işte.
Bunu takıp karşına çıkarsak böyle belki yüzün güler dedik bir nebze ya. Gülayşem.
Yüzün gülerse yüreğin de ısınır dedik Gülayşem.
Ha.
Barbar affedersin dedik Gülayşem. He de Gülayşem.
Dur. Sabit abi.
Bak.
Üç, bir, action!
iki,
Gülayşem. Ben seni çok seviyorum Gülayşem. He de Gülayşem. Gülayşe Barbara. He de, he de Gülayşem.
Vallahi.
Ben senin gülen yüzünü görmek istiyorum Gülayşem. Gel kız. He de kız. He de.
Vallahi de. Vallahi.
Vallahi de kız. Vallahi de he de.
Alkış.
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 He de Gülayşem. He de Gülayşem. He de Gülayşem.
Hiçbir işi sızlamıyor Gülayşem.
Allah aşkına kimin fikriydi bu ya?
Beyni olmayan fikri olanın fikriydi bunun da.
Dayak manyağı yaparım seni.
Of.
Fena mı yaptık? Kız gülüyor işte. Gülsün de yaptık. Gülüyor gayet gülüyor. He de Gülayşem.
Ulan bir barbar gitti, üç barbar geldi değil mi?
Bar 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 bar.
bar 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 bar. He de.
He de Gülayşem.
He de.
He de Gülayşem.
Hiç mi özlemedin de Gülayşem?
Hiç mi özlemedin?
Ya he he.
Bar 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 bar.
Ay. Ay doğuracağım galiba.
Aman Mercan.
Ay yok yok şaka yaptım Halim, şaka yaptım.
Bar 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 bar. Ulan kardeşimiz evden gitti. Ortalık yangın yeri. Beyimizin rahatlığına bak. Horul horul uyuyor.
Sare affetti ya zıpkını. Rahatladı.
E ne olacak Sare affedince tek derdimiz Sare mi sanki?
Değil ama.
Yok ben uçacağım. Dayanamıyorum. Lan.
Bağırma oğlum, bağırma oğlum. Millet, millet yatıyor. Bağırma. Bağırma.
Ne oluyor lan?
Ne olur sana ne Sana ne oluyor?
Ne oluyor lan? Kalk lan! Sus kalk! Ne yapıyorsun oğlum? Ne oluyor lan?
Sana ne oluyor? Ulan Barbar evden gitti. Gülayşe'nin başında bin türlü dert var. Ali abim kafayı kırdı. Sen burada horul horul uyuyorsun ya.
Stres bende uyku yapıyor. Tamam mı? Stres, anksiyete bende uyku yapıyor. Ben de problemlerden böyle kaçıyorum. Bak ne oldu? Sıkıntı mı var?
Bakın beyefendi. Ateş kuşları olaylardan kaçmaz. Yalnız uçmaz. Tek başına nefes alamaz. Bu olayları bizim çözmemiz lazım ama nasıl?
Çözemeyiz. Ali sakinleşmez. Barbar Çino'ya gitti. Çözmek çok zor.
Ben de Ali abime kızıyorum. Atar gider yapıyor diye de Barbar'ı hiç anlamıyorum ya. Tamam kardeşim paraysa para, işse iş. Hallederiz yani. İkisinde de bir haller, bir tavırlar hiç anlayamadım ben ya.
Oğlum adam polislikten istifa etti. Boşluğa düştü işte. Bir de üstüne Gülayşe'nin rahatsızlığı çıkınca çaresiz kaldı demek ki. Hayır yine Ali abimle barışsalardı şu eski huzurlu günlerimize dönsek ya.
Tamam beyefendi problemler şu an çözülmez tamam mı? Bu problemler şu an çözülmez. Git ben yatacağım biraz daha.
Yok uyuyamıyorum kardeşim.
Lütfen git. <laughs> Lütfen git ya.
Hiçbir yere uyuyamazsın.
Bırak beni ya. Aa!
Bağırma.
Bırak. Bırak gideceğim yatacağım bak.
Bağırma.
Bak giderim.
Biz bak biz dur, dur.
Bırak beni bağırırım.
Biz uyuyamıyorsak sen de uyuyamayacaksın.
Bağırırım bak. Bırak dedeme gideceğim. Bırak bırak.
Nasıl gideceksin?
Bırak.
Nasıl gideceksin?
Çocuğu.
Nasıl?
Dedeme gideceğim ben vallahi.
Nasıl gideceksin? Vur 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 vur.
Aa! Aa!